Arkadaşlar videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kayınbiraderimin evine ailecek geldik ve burada bir dekorasyon işi gerçekleştireceğiz. Burada neler yaptığımı göreceksiniz. Videoyu atlamadan izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi kısaca bir neler yapacağımızdan bahsedelim. Komple iki artı bir daireyi tavan ve duvar olacak şekilde astarladıktan sonra silikonlu boya ile boyayacağız. Ardından kapılarımızın durumu çok kötü. E, tamirat yapıp macunla kapı kollarını söküp, ben burada sökmüştüm, burada bir fitil vardı. Onu da söktükten sonra yağlı boya astar uygulayacağım. Yağlı boya astar uyguladıktan sonra yağlı boyayla boyayacağım. İki kat olacak şekilde e, kapılarımızı mükemmel bir konuma getirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da kapı kollarını komple yenileyeceğim. Güzel bir model seçeceğiz. Kapı kollarını yenileyeceğiz ve eve farklı bir görünüm kazandıracağız. Şurayı da gösterirsen sevinirim canım. Eski prizler var. Anahtarlar var. Durumları çok kötü. Buraya duvarın rengine ve kapıların rengine uyum sağlayacak şekilde priz ve anahtar alacağız. Onların montajını yapacağız. Duvarların tadilatı var. Onları yapacağız. Bak eski boyayan arkadaşım sanırım hep tavan kestirmelerini atamamış, taşırmış.
Kestirmelerini atamamış.
Şurayı göster. Bak mesela buralarda tadilat yapılması gerekiyor. Eski boya bile görünüyor bak, altından pembe pembe. Şu prize baksana. Burayı da göster. Şuradan şöyle. Çok kötü bir durumda. Başka? Gel. Mesela e, bu oda pembe. Biz burada renk değişimi yapacağız silikonlu boya yaparken. Renk değişimi yapmamız için duvarlara ilk önce dönüşüm astar uygulamamız gerekiyor. Dönüşüm astar uyguladıktan sonra silikonlu boya ile iki kat boyayacağız ve burası güzel bir hal alacak. Kapımızı da gösterebilirsin. Bak, daha önce sanırım bu kapıyı zımparalamışlar burasını. Bu kapı muhtemelen oturmuyor. Bak sürtüyor. Buna da bir ayar vermemiz gerekiyor. Biraz daha zımparalanması lazım. İyice tamirat işleri bittikten sonra kapımızı astarlayıp boya yapacağız. Eğer fırsat bulabilirsem sizlere bunu göstereceğim nasıl boyandığını. Bir de çekiyor musun? Bir de acemi arkadaşların yaptığı büyük bir hata var. Kapı boyanırken mutlaka şu fitilleri sökmeniz lazım. Bu fitilleri sökmezseniz kapılarınız orijinal bir boya olmaz. Daha kötü görünür. Burada katman oluşur. Burayı boyadığınızda kapıyı örttüğünüzde kırç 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 ses gelir. Bunlara boyayan arkadaşın kesinlikle dikkat etmesi lazım. Mutfakta e, bataryalarımız, çeşmelerimiz değişecek. Onları da yapacağız.
Bak şurayı gösterebilirsin. Daha öncesinde biz burayı yapmıştık. Sadece ön kapaklarına değişmiştim. Şuraları da gösterebilirsin istiyorsan. Burada çekiyor musun?
Evet.
Bak şu prize baksana ya.
Pembe, krem, bütün.
Pembe, leke. Daha sonra burayı gösteriyor musun? Net görünüyor mu?
Evet.
Burada da e, süpürgelikler çok kötü bir durumda. Hem boya taşmış, gıcık bir görüntüsü var. Ben sadece buradan kestirme atarsam benim yaptığım boyanın hiçbir mantığı kalmaz. Ben silikonlu boyayla boyarken buraları da boyamayı düşünüyorum. Daha temiz görünecektir. Uygulama aşamasında kesinlikle videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü size boyama aşamasında, tamirat aşamasında çok önemli tüyolar vereceğim. Kimseyle paylaşmadığım bilgileri sizlerle paylaşacağım. Bu çok önemli bir detay. Şimdi dilerseniz hemen işimize başlayalım. Keyifli seyirler. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bakım işlemine başlamadan önce klimanın elektrikle bağlantısını tamamen kestim ve ilaçladıktan sonra yıkama işlemini gerçekleştirirken suyu kesinlikle elektrik aksamından uzak tutuyorum. Siz de elinizden geldiğince öyle yapın. En son yıkama işlemimiz bittikten sonra elimize kuru bir beze alıp komple bu kısımlarını, beyaz kısımlarını e, durulamamız gerekiyor. Çünkü buralarda da gördüğünüz gibi tozlar oluşmuş. Buraları da temizleyip kapatıp yarım saat dinlendirdikten sonra şalterinizi açıp klimanızı aktif hale getirebilirsiniz. Kullanmaya başlayabilirsiniz. Tadilat ve boyaya başlamadan önce odanın içinde bulunan tüm eşyaları ortaya çekip üzerini hışır örtüyle kaplıyoruz.
Daha öncesinde burada tamirat yapmışlar ama yanlış uygulamışlar. Saten alçılı yüzeylerde saten alçı ile tamirat yapılır. Eğer çok çukur ise ilk önce sıvı alçısı ile dolgu verilip ondan sonra saten alçı çekilir. Saten alçı çekildikten sonra kurumaya bırakılır. Kuruduktan sonra zımpara yapılır. Zımparadan sonra temizlenip astar vurulur. Astardan sonra da boya vurulur. İşlem sırası böyledir arkadaşlar. Ayrıca saten alçı olmayan yüzeylerde ise, sıva olan yüzeylerde ise sıvanın dişliliğine göre hazır sıva veya kalekimle uygulama yapabilirsiniz. Sıva olan yüzeylerde saten alçı uygulanmaz. Bilginiz olsun. Eski çektikleri sıvı alçısını komple sıyırdım. Şimdi e, bu yüzeye saten alçısı uygulayacağım. Dümdüz bir görüntü elde edeceğim. Ama iki kat yapmam gerekiyor. Hangi tamiratı yaparsanız yapın, iki kat sıva çekerseniz daha pürüzsüz bir görüntü elde edersiniz. Şimdi burayı kurumaya bırakıyorum. Bir daha yapacağım. Yapıştıran arkadaşımız böyle yapıştırmış daha önceden. Bunu düzelteceğiz.
Eşyalarımızın üzerine hışır örtüsü ile kapladık. Tadilatlarımızı yaptık. Köpük kartonpiyerimizi yapıştırdık. Tavan boyamızı hazırladık. Ama tavan boyasının inceltme oranını kesinlikle üzerindeki orana göre yapmanız lazım. Üzerindeki bilgi şöyle: yüzde yirmi ila otuz oranında inceltin diyor. Bunun dışına kesinlikle çıkmayın. Üzerine bakın, ona göre yapın. Şimdi tavan boyamıza başlayabiliriz. Yarına hazırlık olsun diye kapının kabaran yerlerini iyice zımparaladım, sıyırdım. Ardından çukurlar oluşmasın diye kapı macunu ile sıyırdığım yerleri komple dolduruyorum.
Bir gün kurumaya bırakacağım. İkişer kat olacak şekilde macun çekeceğim. Bu çok önemli. Sizin de kapılarınızda eğer böyle sorunlar varsa tadilat yapıp ondan sonra boyaya, astara geçmeniz lazım. Ben şimdi ön hazırlığımı yapıyorum anlayacağınız. Bunu size göstermek istedim. Hava biraz karanlık oldu ama bunu yapmam gerekiyordu. Görüntüden dolayı kusura bakmayın. Kuruduktan sonra zımpara yapacağım. Astar ve boyaya hazırlanmış hale gelecek.
Tüm kapılarımızın astarlarını vurduk. Şimdi iki kat yağlı boya uygulayacağız. Beyaz parlak yağlı boya. Boyaya başlarken ilk önce kestirme kısımlarından başlarsanız sonradan çizme, herhangi bir durumla karşılaşmazsınız. Ruloyla başlayıp sonra kestirmeyi yaparsanız kestirme yaptığınız fırça rulo vurduğunuz yerleri çizebilir ve iz bırakabilir. Bunun için ilk önce kestirmeyle başlıyorsunuz, sonra ruloyla uygulamanızı yapıyorsunuz. Ayrı bir detay da şu: kapınızın önünü ve arkasını vurmadan önce kenar kısımlarının boyalarını komple yaparsanız, ardından ruloyla geçerseniz kenarlarından akıntı yapmasını engellersiniz. Dediğim gibi ilk önce kestirme, sonra rulo boya. Şimdi uygulamaya geçelim. Normalde göbek kısmını söker öyle boya yapardım ama göbek kısmı çok lekeli olduğu için böyle boyamayı tercih ettim. Şimdi göbeğe de boya vuruyorum. Çoğu arkadaşımız kapıyı boyarken üst kısmını boyamayı unutuyor. Sonradan pis bir görüntü ortaya çıkıyor. Burayı kesinlikle boyamayı unutmayalım. Ben elimden geldiğince titiz bir şekilde çalışmaya özen gösteriyorum. Kapı diplerini bantladım. Boyama yaptığım kısma karton serdim. Kesinlikle fayanslara yere boya damlamasının önüne geçiyorum, engel oluyorum. Elimden geldiğince damlatmıyorum. Dediğim gibi ilk önce kenar kestirmelerini yapın ki şu akıntı olan kısımları engelleyin. Bakın hemen önüne geçtim. Yukarıyı boyadım ve akıntı olan kısımların önüne geçtim. Artık rahatlıkla rulomu devam ettirebilirim.
Eski derzleri komple söküyorum. Komple sökmeden silme derzi uygulayamayız. Yavaş yavaş. Zaten biraz da oyulmuş sanırım buralara. Buraya derz çekiyorum, alçı değil. Beyaz derz.